Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Temmuz ayı ilk 15 gün için niyet aldık. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Koç ve yükselen koçlar için canım benim. Şöyle kaldıralım hadi. Bakalım neler gelecek. Şöyle açıyorum. Sevgili canım, şurada düşüncede kalmış bir insan var. Kafası karışık çıkmış. Hatta şöyle bir olay var. İki taraflı çıkmış. İkiye bölünmüş olabilirsiniz. Fikir ayrılıkları yaşayacak olabilirsiniz. Bir konuda hani aile içinde, belki iş ortamlarınızda canım benim, belki de özel hayatınızla ilgili bir anlaşmazlık süreci, bir fikir ayrılığı olabilir. Ama canım benim şöyle iki kişinin de önü aydınlık çıkmış. Yani bunların ikisi tekrar bir yolda birleşecek gibi. Hem fikir olacaklar. Şu an belki biraz canınız sıkılıyor olabilir. Bu kişiyle bir sürtüşme halinde olabilirsin. Canın sıkkın olabilir ama geçici gibi düşünüyorum. Çünkü ikisinin önü de canım benim aydınlık şekilde çıkmış. Şurada şöyle bir ortam. Bu ortam sanki aşağıdan bir ağaç kökü geliyor gibi. Görebildiniz mi canım benim? Akrabalık ilişkilerinizin sıcaklaşacağı bir döneme geçecek olabilirsiniz. Kendinize güzel bir ortam bulacak olabilirsiniz. Şöyle sanki bir dilek ağacı gibi de çıkmış. Böyle bir ağaca belki bir niyet bağladın, dilek bağladın. Sanki gerçekleşecek olabilir. Bu sağlıksal açıdan da aslında iyi bir habere işarettir. Şöyle iki dileğin var gibi bu ağaca asılı. Görebiliyor musunuz canım benim? Bu iki dileğin inşallah gerçekleşecek ve seni umduğun pozisyona getirecek gibi çıkmış. Şöyle güçlü bir hayvan çıkmış şurada, görebiliyor musunuz? Bu hayvan canım benim sanki bir kuş gibi. İşte beklediğin bir haber olabilir, beklediğin bir fırsat olabilir canım benim. Belki bir iş kapısı bulacaksın işin yoksa, belki hani kısmet arıyorsan bu noktada bir kısmetin gelecek olabilir. Aşağıda da biriyle tanıştırıyorlar sizi. Eğer işiniz adınaysa güzel bir gelişme yakalayacaksınız. Bu insanın desteğini alacaksınız canım benim. Yok eğer ben kısmet arıyordum, onun için dinliyorum diyorsan canım, bu noktada sanki biriyle tanıştırılıyorsun. Şurada görüşme ortamınız çıkmış. Hemen bir yukarısında da 7 rakamı çıkmış. 7 rakamının üstünde de bir telefon var.
7 gün içerisinde olabilir. Böyle Temmuz'un 7'sinde olabilir. Bir haber alacak ve bu haberle yoluna güzel şekilde devam edecek olabilirsin. Burada bir iletişim sürecinin hızlanması da var canım. Kopuk ilişkilerin, donuk ilişkilerin, işiniz adına olsun canım benim. Diğer konularınızla alakalı olsun. Bir yakınınla görüşmek istiyorsun mesela. O ortamın tamamlanması söz konusu. Hadi bakalım şöyle süzdürüyorum. Evet, şöyle biraz bekleyeceğim. Şöyle baktığım zaman hane halkı bir sorunla uğraşıyor canım benim. Sanki baba bir tarafta kalmış, çocuklar bir tarafta, anne burada kalmış. Bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Bir ayrılık belki kararı alındı ya da işte evde huzursuz bir ortam var. Maddiyatınızla alakalı sıkıntılar, belki sağlıksal sıkıntılar var. Ama ailecek bunu toparlama derdindesiniz. Öyle de çıkmış. Evet, bir sorun var ama sorunu kökten halledecek böyle değişimler geliyor gibi. Altta böyle güzel bir ortam. Şurada çok güzel dua eden bir insan. Belki bu insan hane büyüğünüzden biri olabilir. Anneniz, babanız, sen anne babaysan canım benim çocuklarına yardım edecek olabilirsin. Böyle bir sorun varsa sanki halledilecek gibi. Zaten şuradaki insanın kafasında da bir kelebek, bir kuş çıkmış, görebildin mi? Bu insanın maddi sıkıntıları varsa bu sen olabilirsin, hanenden biri olabilir. Bunu artık yok edeceği, yani maddi sıkıntıların yok olacağı bir süreç. Belki de canım benim hani eşin uzaktadır, dönecek olabilir. Öyle de bir yorum yapalım. Şöyle bakıyorum, yukarılara doğru bir tırmanış gerçekleşiyor. Bu çocuklarınız adına güzel bir haber alacak olabilirsiniz. Sınavları varsa o konuda belki canım benim ya da işte bir yere başvurdular. Güzel bir netice geliyor onlardan. Evet canım, sizler için kahve falımı yorumladım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.